Takdim etmek istiyoruz. Ülkemizin enerji politikaları belirlenmesinde e, bunlar da göz önüne alınırsa çok mutlu olacağız. Bu doğrultuda e, yine e, ülkemizde Enerji Bakanlığı'nın sabit olmasını e, talep ediyoruz biz. Yani e, her dönemde e, farklı bir bakanlık altına alınırsa e, Enerji Bakanlığı açısından e, çok doğru olmadığını düşünmekteyiz. Bunun yanında Enerji Dairesi'nde bir an önce e, ülkemizde hayata e, geçirilmesi gerekmektedir ve ülkemizin enerji politikaları kısa, orta ve uzun vadeli olarak e, belirlenmelidir. E, Enerji Bakanlığı'nın altında da kalıcı bir kadro e, kurulmalıdır diye düşünmekteyiz. E, bunun yanında yapılacak e, çalışmalarda bu bakanlığın, dairenin e, detaylı olarak çalışmasını talep ediyoruz. Özellikle Türkiye'den kablo ile elektrik gelmesi konusu vardır. Bu konunun biz e, iyice araştırılmasını e, talep ediyoruz. Çünkü biz e, çok araştırmamıza rağmen böyle bir projenin e, varlığını bulamadık. Yani böyle bir proje varsa da bize verilmedi. Biz bunun e, her yönüyle araştırılması gerektiğini savunuyoruz. Yani e, nasıl bir yöntemle yapılacak, e, bunun kamuoyuyla paylaşılmasını talep ediyoruz. Ve bizler de e, bu konunun içerisinde çalışma yapma arzusundayız. Bunun yanında e, güneyde hidro, hidrokarbon yatakları bulunmuştur. Çıkacak olan doğalgazın e, ne kadarını biz kullanabileceğiz? Bu kullanabileceğimiz doğalgaz e, santrallerimiz eğer doğalgaz çevirimli hale gelirse daha verimli olabilir. Yani bu kıyaslamaların da e, yapılmasını e, talep ediyoruz biz. Ve bu çalışmalara katkı koymak istiyoruz. Ve eğer e, Türkiye'den kabloyla elektrik de gelecekse bunun çift yönlü olmasını talep ediyoruz biz. Çünkü tek yönlü olursa özellikle bizim yenilenebilir enerji e, kurulumlarımız e, olumsuz yönde etkilenecektir e, diye düşünüyoruz. Eğer çift yönlü olursa bizim de e, Türkiye'ye ve dolayısıyla Avrupa'ya da bu e, yenilenebilir enerjiden enerji satışı e, sağlayabileceğiz. Bunların yanında en önemlisi bizim hemen yanımızda duran Güney'le biz bir an önce enterkonnekte bağlantıyı yapmamız gerekir diye düşünüyoruz. Şu anda Güney'in de bizim de buna ihtiyacımız var. E, altyapımız da hazır olmasına ve daha önceki yıllarda bunu yapmış olmamıza rağmen şu anda enterkonnekte bağlantı içerisinde değiliz. Ve bu e, özellikle arz güvenliğinin artması bakımından çok önemlidir. E, bu konuda da çalışma yapılmasını sizlerden talep ediyoruz. Son olarak da ön izin konusunda e, bir iki noktadan söz etmek istiyorum sizlere. Odamız e, bildiğiniz gibi ticaret dairesi ile birlikte e, ülkemize giren elektrikli cihaz ve malzemelere ön izin vermektedir. Bizim bu konuda bir e, laboratuvarımız bulunmaktadır.
Bize gelen tüm faturalara, proforma faturalara biz titizlikle bakarak e, izin vermeye çalışıyoruz. Yalnız bizim sıkıntımız özellikle kara sınır kapılarımızla olmak üzere diğer gümrüklerde de e, kontrollerin düzgün yapılamadığı konusunda ihbarlar almaktayız. E, bu konuda şikayetler almaktayız ve özellikle güneyden gelen malzemeler konusunda e, sıkıntı olduğunu duyuyoruz. Bu konuda çalışmalar e, yapılması gerektiğine inanmaktayız. Bizler de kendi e, bünyemizde daha fazla çalışmalar yapmaya başladık. Özellikle e, bir telefon şikayet hattını hayata e, geçiriyoruz bugünlerde. E, bunun çalışmaları başlamıştır. Çok kısa zamanda bunun e, kamuyla, kamuoyuyla reklamları falan da yapılarak e, halkımızla paylaşılacaktır. Halkımızın bu konuda desteğini isteyeceğiz. Şikayetlerini bizlere bildirmelerini talep edeceğiz. Bu konularda da sizlerden destek bekliyoruz Sayın Başbakanım.
Evet, öncelikle hoş geldiniz diyeyim. Yeni görevinizde başarılar dilerim aynı zamanda.
Teşekkürler.
E, bu süreçte e, enerjiyle ilgili konularda ben de e, sizlerle birlikte, yani elektrik mühendislerle birlikte, odayla birlikte ve başka kesimlerle de dahil olmak üzere e, çalışmayı arzuluyoruz.
Sağ olun. Hı hı. Teşekkürler.
E, tabii e, şunu söylemek istiyorum. Yani e, siz de ifade ettiniz. Kullanılan malzemelerin standartı kalitesi konusunda odanızın yetkisi vardır ve bunu ben layıkıyla yerine getirdiğinizi düşünüyorum. Eğer kaçak varsa onlarla da ilgili bir çalışma yürütülür. Ee, enerji e, çağımızın önemli bir konusudur. Giderek daha artan bir değere sahip olacaktır. Ee, ülkemizde e, solar enerji konusunda ikinci kuşak, ikinci derecede kuşak üzerindedir. Hepimiz biliyoruz. Ee, alternatif enerji üretme konusunda hükümetimizin bir tüzük yaptığını e, da biliyorsunuz. Bizim için de asıl olan e, kabloyla elektrik e, söz konusu olacaksa bunun iki yanlı olmasıdır. Zaten e, bu, biz de bunu böyle öngörüyoruz. E, en azından yapılan konuşmalarda bu böyle ifade ediliyor. E, yani yalnız almak değil, gün gele e, belki de e, ucuz olan saatlerde, çünkü artık enerji de borsadadır biliyorsunuz.
Evet.
E, belki de satmak adına da e, bunun iki yönlü olması gerektiğinin altını biz de çiziyoruz. Muhataplarımıza yaptığımız görüşmede de bunu böyle ifade ediyoruz.
Evet.
Enterkonnekte sisteme bağlanmak e, bana göre çağdaş bir yaklaşımdır. Adını da böyle koyuyoruz zaten. E, yani birinden enerji almak değil, e, bir daha büyük bir sisteme bağlanmak.
Evet.
E, o anlamda e, bu enterkonnekte sistem derken hem e, Avrupa Birliği'nin bir parçası olan Türkiye ile hem de Güney'le e, böyle bir e, şey içerisinde, bağlantı içerisinde e, olmayı biz de hedefliyoruz.
Evet.
E, bunun için tabii ki e, bir süreye ihtiyaç vardır. E, şimdi böyle bir düşünce vardır, böyle bir proje var mıdır derseniz, böyle bir proje henüz hayat bulmadı. Yani fiilen kağıda, kaleme dökülmüş bir şey yoktur bunun ama e, böyle bir e, öngörü vardır ve yanlış da değildir diye düşünüyorum. E, ilerleyen e, günlerde bunun projesi de yapılabilir. Tabii e, biliyorsunuz bazen e, bu konularla ilgili girişimler, düşünceler gelişir, e, sonra projeleşir, hayat bulur. Suda olduğu gibi.
Evet.
E, burada önemli olan e, ülkemizde yaşayan insanlara e, hem sürdürülebilir, hem kaliteli, hem ucuza enerji vermektir. Enerji güvenliğini sağlamaktır. E, bu anlamda elimizden geleni e, yapacağız. Ama e, dediğimiz gibi e, bunu yaparken de sizlerin de bilgi birikimine, deneyimine, ülkeye e, hizmet etme aşkınıza da hizmet şey yapacağız, e, önem vereceğiz.
Teşekkürler.
Bu çalışmaları birlikte yürüteceğiz.
Çok sağ olun.